Beni sevme hakkını sadece Rishi'ye verdim. Ve hep öyle olacak. Ondan başkası bana kötü gözle bakarsa ya da senin gibi konuşursa Rishi'ye söylerim. O da cezasını verir. Sen hiç utanmıyor musun? Şu tavrına bak. Bir de anlatıyorsun bana.
Beni affet.
Sen affedilmeye layık değilsin. Bunu çok iyi biliyorsun lütfen.
Tanuca beni dinle. Tanuca lütfen.
Neyi dinleyeceğim Rishi? Her şeyi duydun.
Ol.
Bu evde kalmak istemiyorum, anladın mı?
Tamam dinle, sakin ol.
Sen nasıl bir kocasın? Başka bir adam bana aşık oldu ve onu savunuyorsun. Gidip onunla kavga etmeliydin.
Evet ben zaten kavga ettim.
Git ve tekrar kavga et.
Tamam lütfen beni dinle.
İnanamıyorum. Arkadaşımdı. Gerçekten çok kötüyüm. Ne yapacağımı bilmiyorum ama burada kalmayacağım.
Tamam buraya gel, seni çok seviyorum.
Hayır, hayır Rishi.
Buraya gel.
Burada kalmak istemiyorum.
Gel.
Zorlama.
Burada çok sıcak, biraz temiz hava al, tamam mı? Sakinleş lütfen.
Tanuca.
Abişek lütfen konuşmayı bile deneme. Karşıma çıkma. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.